Seçmenlerin %50.2'sinin Ekrem İmamoğlu'na, %48.1'inin Binali Yıldırım'a ve %1.7'sinin diğer partilere oy vereceğini söyledi. Bu sonuçlara göre yeniden sayım sonrası Millet İttifakı'nın adayı Ekrem İmamoğlu ile Cumhur İttifakı'nın adayı Binali Yıldırım arasında açıklanan 13.700 oy farkının 23 Haziran'da seçimler yenilendiğinde yaklaşık 180 binin üzerine çıktığı görülüyor. Murat Sarı konuşmasında ankete göre 18-29 yaş grubunun %54.6'sı, 30-39 yaş grubunun %49'u, 40-49 yaş grubunun %44.9'u ve 60 yaş üstünün %47.2'si Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini söylüyor. Bunun yanında 18-29 yaş grubunun %42.2'si, 30-39 yaş grubunun %47.5'i ve 40-49 yaş arasının %57.2'si ise Binali Yıldırım'a oy vereceğini söylüyor dedi. Murat Sarı, 39 yaşa kadarki seçmen kitlesinin 23 Haziran'da alınacak sonuçlarda belirleyici olacağının altını çizerek Demokratik Sol Parti, Saadet Partisi, Bağımsız Adaylar, Türkiye Komünist Partisi, Bağımsız Parti ve diğer partilere oy veren %2.7'lik kesimin %1'inin de Ekrem İmamoğlu'na kaydığını görüyoruz. Binali Yıldırım'a oy verenlerin pek fikrinin değişmediği sonucu var. Yıldırım'ın oy oranı %48.1 ile %48.3 arasında değişiyor diye konuştu. Murat Sarı bunun yanında seçmenlerin %54.1'inin Yüksek Seçim Kurulu'nun İstanbul'daki seçimlerin iptal kararını doğru bulmadığını ve %57.7'lik bir kesimin de Ekrem